Bu nedir ula?
Paket.
Kime dur?
Burak Saraylıgil.
Oradan babam da okur. Ezbere bileceksin. Ver şunu bakayım.
Veremem abi. Şahsın kendisine vermem lazım.
Ula şahıs gelemez. Ver diyorum da.
Olmaz abi.
Ne abisi? Abi sensin. Burası askeriyedir ula. Komutanım diyeceksin.
İşimden gücümden olurum komutanım.
Bana bak, az daha bırakmazsan kaşından gözünden olacaksın ona göre. Ula niye birden bırakıyorsun haber vermeden? Bir askeri düğmesini koparmanın cezasını biliyor musun sen?
Düğme mi koptu?
Yok, e, misal diyorum, biliyor musun?
Bilmiyorum.
E, bilmiyorsan niye o zaman haber vermeden bırakıyorsun? Ver bakalım nereye imzalayacağım. Dur bakalım dur. <laughs> Ulan lazım biri diye bir gün anlatıp duracaksın bu hikayeyi ama. Neyse. Ula Burak. Şeker midir, bal midir, kaymak mıdır, nedir? Göz hakkı almadan vermem sana bunu. Ula koşsana o tarafa. La doğru düz pas versene ula. Senin... Hadi ula koş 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 çabuk çabuk koş. Ula koşsana.
Cemal!
Emret komutanım.
Ne bu rezalet?
Şey komutanım.
Ses! Ver şunu bana. Bak. Oğlum sen. İki tane son oynayan adam karşı karşıya konur mu? Bana bak. Oyuncu değiştirebiliyor muyuz bundan?
Ver komutanım.
Ya al işte penaltı.
Evet. Verin komutanım, yeniden başlayalım.
Kur bakayım. Sen ver onu bana. Sen bunu bana bakayım.
Komutanım bir, bir dakika, aynı takımları alalım. Başlıyoruz komutanım.
Bunlar ben miyim?
He, sizsiniz.
Tamam.
Öbürü benim. Offside ya komutanım.
Pasif offside lan, pasif, görmüyor musun?
Nasıl yani pasif offside?
Oğlum adam aktif değil, pasif. Top geliyor adama çarpıyor. Ne yapalım? Oyna.
Komutanım.
Bırak şimdi ulan, işim var. Yürü oğlum.
Komutanım o değil komutanım.
Oğlum yürü, yürü. Cemal gole gidiyor. Cemal gol. Vur lan. Vur. Vur. Gol. Gol. <laughs> bir sıfır Cemal. Gol. Gol. Cemal. Komutanım.
Ben çıkıyorum.
Nereye? Emredersiniz komutanım.
İçeri mi?
bir sıfır.
Yok komutanım. Tamam.
Ne yok, bir sıfır attık ya. Yürü oğlum.
Ama komutanım o offside'ti.
Hele hele offside olmaz, o pasif. Öğren. Dur, oyuncu değiştireceğim, dur. Nasıl de değişiyor bu?
Şuraya basın komutanım. Şuraya.
Tamam.
Heh.